Evet arkadaşlar, bugünkü kripto paramız Luna. Geçtiğimiz Mayıs ayında büyük bir çöküş yaşayan Luna Coin yeni bir proje çıkartarak yoluna devam etmeyi tercih etmişti. Ve CEO'su da umut dolu açıklamalar yaptığı için bu videoyu sizlere çekmek istedim. Şu anda yeni çıkarttıkları Luna Coin'de bile düşüş var. Ancak Luna ekosisteminin tekrardan toparlanacağını iddia eden Luna CEO'su başarısız olmakla sahtekarlık arasında dağlar kadar fark vardır diye açıklamalarda bulundu. Şu anda Luna CEO'sunun da herhangi bir hapse girme durumu söz konusu değil. Bunun da ABD'den açıklaması geldi. Şu anlık öyle bir durum yok. Ancak davalar devam etmekte ve Luna'yı kurtarma çabası hala daha devam ediyor. Çeşitli yazılımcılar alanında birçok uzman yazılımcılar ile Luna ekosisteminin yeni zincirde çalışmaların başlatıldığını duyurdular. Ve Luna ekosisteminin tekrardan toparlanacağını, eski seviyelerine geleceğini iddia etti Luna CEO'su. Sadece Terra'ya güvendiğini ve USD Coin'e güvendiğini dile getirdi. Bununla ilgili detaylı bir şekilde konuşacağız, sohbet edeceğiz. Luna Coin'i teknik analizini yapacağız. Olabilecek derecede değil ama birazcık grafiği hakkında konuşacağız. Sonrasında videomuzu kapatacağız. Bu tarz potansiyeli yüksek kripto paralardan erkenden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açarsanız sizler de bu çeşitli fırsatlardan erkenden haberdar olmuş olursunuz. Bilmeyenler için de şunu söyleyeyim. Uzun vade yatırımcıları için potansiyeli yüksek kripto paralar araştırıp onları inceleyip teknik analizlerini yapmaktayım. Alınır mı, alınır mı, alınmaz mı gibisinden yorumlamaktayım sizler için. 7/24 bana Instagram adresimden şöyle istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Telegram kanalımıza katılmak isterseniz de buraya onu da koyarım. İkisine birden bakmak isterseniz bakabilirsiniz ama Instagram üzerinden istediğiniz soruları yanıtlıyorum. Şimdi ise Luna Coin'e geçelim. Birçok büyük kripto para şirketlerinin CEO'ları Terra CEO'sunu dolandırıcı olarak nitelendirmekte. Halen daha böyle şeyler devam etmekte. Ama Terra ekosistemindeki şirket savcıları ve şirket çalışanlarının üst mertebedekilerinin yurt dışına çıkma yasağı gelmiş durumda ve herhangi bir kaçış veya dolandırıcılık adı altında bir şeyler yapılması söz konusu değil şu anda. Terra ekosisteminin yeni coin'i olan Terra Coin şu anda hala bir düşüş trendinde ve 20 dolardan 1 dolar 90 sent civarlarına kadar düşmüş durumda. 2 dolar arasında gidip geliyor şu sıralar. Ve bu düşüş trendinden hala daha kurtulamamış durumda. Bir de bu kripto para çöküşünü, son haftalarda yaşadığımız çöküşleri bu şekilde değerlendiriyorlar. Aslında Terra ekosisteminin çöküşü Mayıs ayındaki bu düşüşün zeminini hazırlamış olduğunu söylüyorlar ve bu düşüşlerin de Terra ekosistemine bağlı olduğunu savunan uzmanlar var. Ve Terra ekosisteminin tekrardan toparlanacağını iddia eden Terra CEO'su projesine güvendiğini ve stablecoin'ine güvendiğini söylemişti. Ancak ekran kısmına geçecek olursak gördüğünüz gibi Luna Coin'in yeni kripto para biriminde ise sert düşüşler hala daha devam etmekte. Gördüğünüz gibi 20 dolarlardan 1 dolar 90 sentlerde seyir halinde halen inişli çıkışlı devam ediyor. Gördüğü en yüksek seviye ise şu anda benim gördüğüm 3 dolarlar. Kendi çabasıyla gördüğü seviyeler bu şekilde 3 dolarlara kadar çıkmış durumda.
Gördüğünüz gibi buradan aşağı yönlü çok sert bir düşüş devam ediyor. 19 dolardan bu seviyelere kadar düşmüş durumda Terra'nın yeni kripto para birimi. USDC'ye bakacak olursak hala daha düşüşleri devam etmek. Piyasa değerinde ve hacminde çok sert düşüşler var ve şu umudu bağlayan insanlar var. Çok korkutucu bir durum. Tabii yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama tekrardan 1 dolara sabitleneceğini düşünüyorlar. Gördüğünüz gibi 141. sıraya düşmüş durumda. Piyasa değerinde çok sert bir düşüş var. Hacminde ise çok sert bir düşüş var. Gördüğünüz gibi bu yükselişlere aldanmayın. Aslında zamanında baktığınız zaman çok fazla yüksekti buralar. Borsaları zaten görüyorsunuz. Hala daha borsalarda listelenmekte. Gördüğünüz gibi piyasa hala daha düşük seviyelerde ufaktan toparlanmış durumda ama 24 saatlik dilimde 20 dolarla 20 bin dolar ve 21 bin dolarlar arasında giden Bitcoin piyasa hakimiyeti halen daha sürmekte ve yeni yeni ufaktan yükselişler başlamış durumda. BTT'yi çok soran oluyor. Bir BTT yükselmiş mi bakalım. BTT New, gördüğünüz gibi Bitcoin yükselince BTT'de yükseliyor arkadaşlar. Geçen bir yorumda yazmıştı. O arkadaşa sesleniyorum şuradan, gördüğün gibi yükselmiş durumda. Terra'nın yeni kripto para birimi hala daha düşük seviyelerde. Gördüğünüz gibi 228. sıraya düşmüş ve bizim DeFiChain daha yüksek sıralarda. Bence Terra'ya umut bağlamaktansa DeFi Chain'i araştırıp bakmak daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü en azından böyle sert bir çöküş vermemiş durumda. Hani piyasada çok fazla manipülasyona sebep olmuş durumda değil. O yüzden araştırılıp incelenmesi gereken bir kripto para birimi olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizleri güzel kazançlar elde ettirecektir. İçerisinde çok fazla seçenek var. Her türlü sahiplerine para kazandıran bir proje aslında. Detaylı bir şekilde araştırıp baktığınız zaman bu şekilde anlayabilirsiniz. Luna konusunda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Luna konusunda hala daha tedirginim. Ben önünde 4.0 varken 1 seviyelerinde gördüğünüz gibi şu anda gördüğünüz 1.70 1.8'lerde ben Luna Coin almıştım. Ama eski klasik Luna Coin'den aldım. Hala daha tutmaya devam ediyorum. Belirli bir seviyeye ilerledikten sonra satarım tabii. Ufaktan kar almaya bakacağım. Luna Coin CEO'su bu şekilde açıklamalar yapmıştı. Umut dolu açıklamalar yaptı ama ben halen daha Luna ve USDC'ye, Terra Classic'e hala daha güvenim çok düşük. İnsanlara da temkinli yaklaşmasını her zaman söylerim. Luna Coin hakkında eski videolarımda da, Luna Coin videolarında da bunlardan bahsettim. Video kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Kendi araştırmalarınıza göre yapmanızı öneririm. Luna Coin'de ise sizlere söyleyeceğim tek şey şu: biraz daha temkinli olmakta fayda var. Anlatacaklarım bu kadardı. Hepinize bol bol kazançlar dilerim. DeFi Chain'i araştırmayı unutmayınız. Kendisi çok üst düzey bir DeFi projesi. Geleceğin çok fazla kazandıracağına inanıyorum ve içerisinde çok fazla para kazanabileceğiniz seçenekler var. Bunlar da çoğu videomda bahsettim. Telegram Türkiye şuraya bir yere sizler için Telegram Türkiye grubunu buraya koyarım. Ben de içerisinde moderatörlük yapmaktayım. Sizler de buraya gelip istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Her zaman aktif oluyorum orada bilgisayardan dolayı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol bol kazançlar dilerim.